Cristiano Ronaldo gibi kanat kaslarına sahip olmak istiyorsan bu iki egzersizi dene. Tabii ki de şaka. Kanat kasları arkadaşlar sırtın en büyük kaslarından biridir ve kısaldığında bazı sorunlara yol açabilir. Birincisi, overhead press egzersizlerinde kolumuzu tam baş üstüne kaldıramadığımız için belimizde çukurlaşmaya neden, neden olabilir. Bu da omurlarımıza aşırı yük bindirerek ağrıya sebep olabilir. İkincisi, squat yaparken yine kolumuzu tam başüstü pozisyonunda tutamadığımız için barı öne doğru kolumuz gider. Dış rotasyonu alamayız omzumuzu. Bu da yine torakal bölgemizin kamburlaşmasına sebep olabilir. Bu da ağrıya sebep olabilir sırtımızın orta bölgesinde. Ama panik yapmayın. Bunu düzeltecek iki egzersiz gösteriyorum şimdi sizlere. Birincisi P N F tekniğiyle e, kası biraz uzatarak kasılmasını sağlayacağız ve biraz daha fazla esnemesini sağlayacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Herhangi bir yükselti bulun. Ben kafeste yapacağım. Kolumuzu baş üstüne aldık. Bu noktada üç ve beş saniye boyunca beli de çok çukur yapmadan kolumuzu kafese doğru itiyoruz bütün gücümüzle. Bas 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 bas. Bıraktım. Bıraktığım anda kas biraz ataletsizliğe uğrayacak. O noktada biraz daha fazla kası uzatmama yardım edecek. Tekrar yapalım. Bastım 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 bıraktım. Biraz daha fazla gidebiliyorum şimdi. Kolumu daha fazla yukarıya alabildim ve sırt kasımı esnetebildim. Bunu her iki tarafa da üç beş tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Yani her tekrarda üç ile beş saniye boyunca direnç verin ve biraz daha fazla uzatmaya çalışın. İkinci hareketimiz ise bench'te dirsekler bench üzerinde herhangi bir sopa alın. Sırtı tam düz yaptık. Düz yaptığımız noktada sopayı enseye çektik. Burada beş saniye bekliyoruz. Bu da yine kanat kaslarımızı iyice uzatacaktır arkadaşlar. Bu iki egzersiz daha bizim güvenli kuvvet geliştirmemizi sağlayacak. Aynı zamanda da postürümüzün daha iyi gelişmesine yardımcı olacaktır. Eğer bunları yaparak kanat kaslarınızı geliştirirseniz hem büyük kanat kaslarına sahip olursunuz Ronaldo gibi, hem de bir kısalık yaratmadan, postürünüzü bozmadan geliştirmiş olursunuz. Bu iki egzersizi deneyin. Bununla ilgili ölçüm de ölçüm videosu, yani kanat kasımız latissimus dorsi kası kısa mı uzun mu nasıl anlayacağız hocam derseniz bununla ilgili de bir video çekeceğim. Sayfayı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.